Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ıı, bu serinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Uzun süredir çekmiyorum video. Onun için sizden özür dilerim ama bu sefer devam edecek. Arkadaşlar yeni kıyafet hazırladım. Nasıl? Böyle bir kıyafetim var. Şuradan camlar vardı hatırlıyorsanız. Biz hemen şuradan dışarı çıkalım. Bugün odun toplamayı düşünüyorum ben. Azıcık odun toplayalım arkadaşlar. Hemen hızlıca. Şu odunlar. Of, elim çarptı, hayır. Arkadaşlar, bildiğini, arkadaşlar bildiğiniz gibi ilk ev, yani şu andaki mağara evimizin içindeki ev gayet güzel bence. Yani çok havalı bir ev. Yani havalılığı söz edilemez. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, sevdiğim özelliklerden bir tane şunu açayım söyleyeyim. Oo, altmış dörtlük oldu bile. Yeter. Arkadaşlar sevdiğim özelliklerden bir tanesi şurada böyle cam gibi şey olduğuna da yaptı. Çok hoşuma gitti o özellik. Nereden aklıma geldiyse. Fırını açalım. Ona şey varmış ya. Meşale yaptık mı biz? Yapmışız. Bak dört kömürüm var benim. Benim dört kömürüm var. Ne yaptım ben bunu arkadaşlar? Diğer bölümü hiç hatırlamıyorum. Meşale yapayım da da dört tane. Arkadaşlar bayağı yapmışken bayağı bunları da yapalım. Biz ne yapacaktık? Şimdi önce bir tane şu fırında hiçbir şey pişirmiyorum. Yemeğim yok. Öyle bir sıkıntımız var. Ee, şimdi ikinci sıkıntımız hiçbir şey. Sandık. Sandık yapmamız lazım. Sandık yapalım hemen. Bir tanelik yapacağım arkadaşlar ben. Şu anlık yani şu anlık bence bir tane yeter benim için. Benim için bir tane yetiyor. Açalım. Arkadaşlar çok garip değil mi bu ekran? Mesela biz çok aletlerimiz var. Şunları koyalım. Bir tanesi kalsın. Fırın için. Fırına atalım bir tane. Hemen. Şunlar. Arkadaşlar taşlar. beş tane yeter. Sonra kapı. on tane yedek odun. Çubuk. Azıcık daha şeyden. on beş tane. Evet. Ya da on yedi olsun. Arkadaşlar. Bir tane elma. Bu kadar yani. E, çok hoşuma gitti ya bugün ya. Akşam olmuş. Hı, düşündüğüm gibi. O zaman akşamsa biz ne yapacağız? Tabii ki de evimize geliştireceğiz. Ama arkadaşlar bugün şey düşünüyorum ben. Bir tane şuraya kazayım hemen söyleyeyim. Bir dakika. Şekilde.
Heh. O üstte kömür varmış arkadaşlar. Şunları da kazalım bari. Elimiz boş dönmeyelim. Neyse biz üstünde kömür var. Biz üstü de atacağım ben. Burası zaten belli. Buraya çünkü bir tane oda yapmayı düşünüyorum ben. Güzel bir oda böyle. Çok güzel olur. Ya burada iyice iyice kömür var. Sonsuz kömür cenneti. Kıralım. Biz üstü kazacağız dedik. Yağmaladık arkadaşlar. O hem de bayağı kömür. Arkadaşlar biz kömür sorunu de, ben kömür sorunu diye düşünüyordum. Önceki videoyu hatırlamıyorum çünkü arkadaşlar hiç kömür sorunumuz yok. Yani nasıl oldu bilmiyorum yani. Hem de hiç yok. Sıfır. Kömür sorunu sıfır. Şimdi şu an burası da maden olsun bence. Bayağı kömür çıktı buradan. İyiymiş. Buraya bir tane ışıklandırma koyalım. Derim. Şu üstü açacaktım ben. Hemen açayım bari. Hemen elimizi şeyken açayım. Çünkü biliyorsunuz yatakta sıkışıyoruz. Burası açılmasın. Hı hı, rahat. Açılmasın burası. Orası bence açılmasın. Yani köşeler açılmasın da şu ana yerler açılsın. Rahatlık sayın sunalım. Bir de şurası açılsın. Dört karelik. Şurada yatak var desek. Yatak var desek aşağı inmek için bir blok daha olmamız lazım. Bence evim gayet güzel oldu. Bak şurası da beni rahatsız etti. Şuraya çıkıyor mu? Şurası da çıkmıyor. Bir blokluk yer çıkıyor. Şurası da var, kazalım. Üzülmesin. Ee, madenimiz var. Kazma kırdım. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar şu kıyafet benim çok hoşuma gitti ya. Ya çok komik değil mi? Arkadaşlar bakın yani şey anlıyor. Çizgi, çizgi böyle stickman yani çizgi çöp adamların patronu gibi. Takım elbisesi falan var gibi arkadaşlar. Bugün maden yapacağım galiba ben sabah olana kadar. Çünkü yatağım yok. Veya dışarı çıkıp yatak ararım. Şöyle, şöyle güzel bir ev yapılır aslında arkadaşlar. Yapabilirim. Doğru yapabilirim arkadaşlar bence. Yapsam mı ki? O kadar dedim hiç yapmadım ha. Yapsam bence. Ama arkadaşlar siz fikirlerinizi yazabilirsiniz yoruma. Arkadaşlar yani düşünün. Buraya ben bir tane oda yapacağım.
Oda yapacağım. Arkadaşlar hakikaten ben buraya oda yapacağım. Sizce bu odaya ne, ne yapabilirim? Fikirlerinizi yazar mısınız yoruma? Senin nasıl bir oda yapabilirim? Ne odası olsun? Arkadaşlar ve şurası da ne odası olabilir? Arkadaşlar şurası ne odası olsun? Bir de şurası ne odası olsun? Burası ilk oda, yani birinci oda değil. Şuraya da ikinci oda. Nasıl bir şey yapabiliriz? Arkadaşlar diğer videoda bunları yapacağım. Yani siz yazarsanız düşündüğüm şey sizin yaptıklarınızı yapacağım. Bu dünyada. Aslında yatak odası olabilir arkadaşlar. İstiyorsanız buraya da yatak odası diyebilirsiniz. Ama bence bilmem ki çok karışık yani. Çok güzel alan. Alanlar var. Abo arkadaşlar şurası dışarı çıkıyor. Tak tak. Arkadaşlar ben hızlıyım. Ben şöyle kapatayım. Oh be. Böyle iyi ya. Arkadaşlar yani düşünün yani. Bir tane buraya da farklı bir oda yapabiliriz. Oraya da farklı bir oda yapabiliriz. Tam ses duydum. Ses oldu arkadaşlar. Kapattım. Oh. Tamam arkadaşlar neyse. Nasıl bir şey yapabiliriz sence sizce? Kazalım azıcık daha büyütelim. Arkadaşlar büyütün, azıcık daha büyütün, hastane yapabilirsiniz diyebilirsiniz. Hani istediğinizi deyin, ben fikire göre yapayım. Yani bakın siz fikirlerinizi şöyle deyin. Eğer şöyle diyeceksiniz, burası birinci oda, bu oda birinci oda, şurası ikinci oda. Yani yani diyorsun, yani şöyle diyebilirsiniz. Birinci odaya çalışma odası ve ya da birinci odaya san, birinci odaya kendi odanı, ikinci odaya ise sandık odası yapabilirsin. Mesela. Benim o hakikaten ha. Şöyle, şuraya sandık odası uyar. Şu şurası tam bir sandık yerlikte. Son bir sesler var arkadaşlar. Ee, yani yapabilirsiniz. Ben azıcık telefonun sesini kısayım. Oyunun sesinden rahatsız olmayın. Arkadaşlar öyle bir şey yapabilirsiniz. Yani benim aklımda öyle bir şey geçiyor. Sizin siz bence fikirlerinizi yazın. Bana azıcık yardım edin bence. Azıcık yardım edebilir misiniz? Çünkü tek bulmak zor. Yani ne yapabilirim acaba? Zor iş. Yani arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Arkadaşlar son kez daha diyorum. Burası birinci oda, şurası ikinci oda. Fikirlerinizi lütfen yorumlara yazar, yazarsanız teşekkür ederim. O zaman bay bay.